Merhaba TV 8,5 izleyicileri, yepyeni bir iş ve başarı programıyla karşınızdayız. İzmir Bornova'dayız bugün. 1985 yılından beri dondurma makineleri üreten bir firmadan sesleniyoruz sizlere.
Babam 1985 yılından beri bu işin içerisinde. Ben kendim 1995 yılından beri çıraklığını yapmaktayım. Ve şu an ustalığını sürdürüyoruz, yapıyoruz bu işin. Ve kendimiz şu an üretim yapıyoruz. Makinalarımızı üretiminde devam ediyoruz. Burada makinalarımızı tamamıyla kendimiz üretiyoruz. Kaliteli işçilik, kaliteli malzeme kullanıyoruz bununla. Her yerimiz krom, her yeri kromla kaplıdır makinamızın. Ama gövdemiz olsun, ama mikserimizin olsun. Şu an Türkiye'de olmayan bir makinamızdır bu. Bunları ilk defa biz ürettik. Bunların yapımını şu anda sürdürüyoruz ve Türkiye genelinde pazarlamamızı sürdürüyoruz. Makinalarımız 7 gün, 7 iş günü içerisinde tamamlıyoruz malzemelerimizin siparişleriyle birlikte. Siparişlerimizi tedarikçilerimize verip parça halinde geliyor. Biz burada A'dan Z'ye kendimiz bilhassa toparlıyoruz hepsini ve 7 iş gününde müşterimize teslim etmiş bulunuyoruz. Bu makinalarımız 3 milim kromdur her yeri ve çok az flash dediğimiz bir malzeme var. Bunu alır. 60 dakika sürede makinamız eksi 40 derecelere çıkıyor. Eksi 40 dereceye çıktığı zaman dondurma üretimimiz başlıyor. Ve tamamıyla elektrik tasarrufu sağlıyoruz biz bu makinalarla. Yani dondurma çevirme sürecimiz bittiği zaman şöyle söyleyeyim, elektrikle işimiz bitiyor tamamıyla ve müşterimiz bu konuda tamamıyla elektrikten tasarruf yapmış bulunuyor. Ve redüktörlü sistem dediğimiz mikserlerimiz var. Bu yapmış olduğumuz mikserlerimiz dondurmanın istediğimiz sertlikte çıkartabiliyoruz.